Adıyaman'da durum gerçekten çok kötü. Şehirdeki binaların çoğu yıkılmış durumda. Yıkılmayan binaların çoğu esas olarak çökmüş vaziyette. Şehir trafiği tamamen kilitlenmiş durumda. Yardım alamayan vatandaşlar ciddi şekilde var. Müthiş bir koordinasyonsuzluk var sahada. Telefonlar doğru düzgün çekmiyor. Mesajlar doğru düzgün atılamıyor. İnternete doğru düzgün bağlanamıyor. Dolayısıyla orada çok da, Adıyaman'da çok da müthiş bir soğuk vardı. Diyarbakır'dan ilk gün, ben depremin ilk günü Diyarbakır'a geçmiştim. Diyarbakır'dan bazı arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu malzemeleri Adıyaman'a götürdük. Malzemeleri dağıttık. Orada vinç talebinde bulunduk. Arkadaşların vinç yönlendirilmesini sağladık ama gerçekten çok yetersizdi durum. Şu an Hatay'dayım. Hatay çok daha kötü bir durumda, bitik bir durumda. Gerçekten şu an trafikte ilerliyoruz. Daha doğrusu ilerleyemiyoruz. Yani böyle mahşer yeri gibi. Şunu söyleyebilirim. Binaların ayakta, yani adım başı bir yıkık bina görüyorsunuz. Ayakta kalan binaların da %90'ında görünürde direkt net ağır hasar kaydının oluştuğu ortaya dökülüyor. Yani çok zor, yani çok kötü bir durum. Sürekli ambulanslar geçiyor, insanlar, cesetler çıkartılıyor şeylerden. Gerçekten çok zor. Yardımların getirilmesi bir problem, kırılması, dağıtılması bir problem. Şu an için ciddi olarak sahada, yani deprem bölgesinde, afet bölgesinde ciddi bir koordinasyonsuzluk hakim.
Yardımlar yeteri kadar ulaşılamadığını ifade ettiniz. Şu anda sizin bulunduğunuz çevrelerde enkaz kaldırma çalışmaları ve diğer afetzedelere yardımların ulaşması noktasında nasıl çalışmalar yürütülüyor?
Şöyle bir taraftan AFAD ekipleri, bir taraftan İHH, diğer STK'lar ve onun dışında gönüllü insanlar, gelen insanlar dağıtımlar yapıyorlar. Yani iki yönlü bir şekilde ilerliyor süreç. Yani AFAD ve beraberindeki gruplar olabildiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar o anlamda. Hiçbirinin emeğini zayi etmemek gerekiyor. Allah hepsinden sonuna kadar razı olsun. Keza enkazlarda da çalışmalar var. Enkazlarda da AFAD ekipleri, arama kurtarma ekipleri elinden geleni yapıyorlar. Onlar için de Allah razı olsun. Ama sayılar çok yetersiz. Yani yıkım o kadar
Evet.